Çevirelim. İstanbul Barosu Başkanı İbrahim Kaboğlu konuşuyor. İzliyoruz.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İstanbul Barosu Yönetim Kurulu üyesi, avukat, eş, aile babası, evlat, Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı, avukat Fırat Epözdemir, 4 ay bir haftadır özgürlüğünden alıkonulmuştu. Biraz önce 24. Ağır Ceza Mahkemesi'nin verdiği anayasaya uygun kararla tahliye edildi. Bu karar aslında İstanbul Barosu'na yönelik olarak 5 aydır yürütülmekte olan hukuk dışı, anayasa dışı, yasa dışı, hatta akıl dışı operasyonun haksızlığını, vicdansızlığını ortaya koymuştur. Fırat Epözdemir'in özgürlük ve güvenlik hakkının özüne dokunulmuştu. Bugün bu ihlal kararına son verildi. Bu aynı zamanda İstanbul Barosu'na karşı yürütülen operasyonların da çöktüğü anlamına gelmektedir. Çünkü adil yargılanma hakkının gerekleri 22 Aralık 2024'ten bu yana sürekli ihlal edilerek yürütülen yargısal süreç bugün yeni bir aşamaya yönlenmiş bulunmaktadır. Bu da İstanbul Barosu gibi tarihiyle, coğrafyasıyla, üye sayısıyla dünyada eşi benzeri bulunmayan bir baroya karşı yöneltilen operasyonun haksızlığının teyit edilmiş olmasıdır. Bu vesileyle İstanbul Barosu'na yönelik davaların bir an önce sonuçlanması, reddedilmesi, kesin karara bağlanması ve ülkede yurttaşlarımıza bu yönde yayılmakta olan yanlış bilgilere son verilmesidir. Biz bugünden itibaren doğru bilgiyi yaymaya devam edeceğiz.
İstanbul Barosu'nun bütün Türkiye barolarıyla, Barolar Birliği'yle, Avrupa barolarıyla hukuk yolunda dayanışma halkalarını sürekli pekiştireceğiz ve Türkiye'de hukuku etkili kılmak için yalnızca İstanbul'da görev yapan 67 bin avukatla değil, Türkiye'de görev yapan 200 bini aşkın avukatla birlikte savunma mesleğine, hukukun etkili kılınmasına katkıda bulunmaya devam edeceğiz. İlginiz için hepinize teşekkür ediyoruz. İstanbul Barosu yönetimi olarak hepimizin yolu açık olsun.
Söyledi zaten başkanım, söylenecek her şeyi. Kıymetli başkanım, İstanbul Barosu'nun değerli mensupları, baro başkanlarım, yurt dışından gelen meslektaşlarımız, Aralık ayından beri hukuk devletinin yok sayıldığı, hukukun üstünlüğünün rafa kaldırıldığı bir süreci İstanbul Barosu üstünden yaşıyoruz. Uzunca bir süredir biz avukatlar bu topraklarda yurttaşlarımızın savunma hakkının özünde tüm temel hak ve özgürlüklerin teminatı olduğundan bahisle büyük bir mücadele yürütüyoruz. Bugün biraz önce dün İstanbul Barosu'nun duruşmasında, bugün Sayın İstanbul Barosu Yönetim Kurulu üyemiz, meslektaşımız Sayın Avukat Fırat Epözdemir'in dosyasında defaatle kaygımızı dile getirdik. Kaygımız bu topraklarda yaşayan tüm yurttaşlarımız için barışın, huzurun, bir arada yaşama niyetinin ve hukuk devletinin egemen olduğu günlerden uzaklaşmamak. Onun için ne yaptığımızın farkındayız. Biz her zaman olduğu gibi Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte temelleri atılan hukuk devleti için mücadele etmeye devam edeceğiz. Aralık ayından beri defaten Türkiye Barolar Birliği olarak ifade ettik. İstanbul Baromuzun yaşadığı tüm hukuksuzlukların karşısında ve İstanbul Baromuzun yanındayız. Çok teşekkür ediyorum saygılarımla.
Hocam bitti mi? Dağılalım. Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Basın açıklamamız sona ermiştir. Hukuklu günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Evet, Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ndeki bu açıklamayı canlı olarak sizlerle paylaştık. İstanbul Baro Başkanı İbrahim Kaboğlu konuştu İlk olarak değerli izleyenler. Sonrasında da avukat Bahar Candemir Gültekin yine konuştu. Bugünkü duruşmaya dair mesajlarını verdikleri sırada elbette defaatle hukukun üstünlüğüne dikkat çektiler. Kendileriyle birlikte birçok avukatı orada gördük ve aralarında baro başkanları olduğunu da söyleyelim. Türkiye'nin birçok kentinden baro başkanlarını da yine yapılan bu açıklamada biraz önce izledik değerli izleyenler. Tabii bir kez daha belirtelim, altını çizelim. Bu açıklamanın da vesilesini avukat Fırat Epözdemir hakkında bugünkü duruşmada dakikalar önce tahliye kararı verildi. İşte akabinde avukatlar bu açıklamayı yaptılar. Evet, daha detaylı bir şekilde tabii ilerleyen